Merhabalar sevgili öğrencilerim. Hepinizin ve sevdiklerinizin bayramı kutlu olsun. Hepinizi çok özledim. Sizleri çok seviyoruz. Biz öğretmenleriniz olarak E B A'dan canlı yayınlarımızla sizleri hiç, hiç yalnız bırakmadık. Şu anda sınavımıza az bir süre kaldı. Bu günleri iyi değerlendirin çocuklar. Hayatta hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Hedefleriniz olsun. Bir pınarın sularının dağdan çıkıp bir gün denizi bulması gibi sizler de yolunuzu bulacaksınız. Denize giden yollar açın kendinize çocuklar. Yüreğinizdeki sevgiyi, çocukluğu, umudu hiç kaybetmeyin. Mezun olduktan sonra, yıllar sonra meslek sahibi olduğunuzda Misaş Ortaokulu'ndaki kardeşlerinizi ziyaret etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Merhaba benim birbirinden değerli sevgili öğrencilerim. Hepinizi çok özledim. Global bir sağlık problemi olan Covid'den dolayı hepimiz evlerimizdeyiz. Biz öğretmenler olarak her zaman yanınızdayız. Hafta içi ve hafta sonu E B A canlı derslerle eğitimimize devam etmekteyiz. Evet, L G S'ye az bir süre kaldı. Sizlere gönülden başarılar diliyorum. Umarım eğitim kalitesi yüksek okullara yerleşirsiniz. Bu durum bizleri gururlandırır. Sizlerin ve ailenizin Ramazan bayramını kutlar, sevgi ve sağlık dilerim. I wish you great happiness, health and full of achievements. Love.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, bu zor zamanlarda malum en çok zorluğu sizler yaşadınız. Önünüzde çok önemli bir sınav var. Ee, belki de istediğiniz gibi de hazırlanamadınız. Ama ben e, size şu açıdan inanıyorum. Sizler elinizden gelen en iyisini sınavda yapacaksınız, yapmaya çalışacaksınız. Bir de her sene sekizinci sınıf öğrencilerime şunu söylemişimdir, size de söylemek isterim. Tarih her zaman için kazananlara yazar, kaybedenleri değil. İnanıyorum sizler bu sınavı kazanacaksınız. Kendi tarihinizi kendiniz yazacaksınız. Şimdiden başarılar ve hayırlı bayramlar. Görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.
Sevgili gençler, maalesef istemediğimiz bir şekilde birbirimizden ayrı kaldık. Emin olunuz ki bizler de sizleri en az sizin kadar özledik.
İsterdik ki mezuniyetinizi coşkuyla kutlayalım. Ama olsun, okumaya devam ederseniz önünüzde daha birçok mezuniyetiniz olacak. Unutmayın ki hiç kimse başarı merdivenlerini elleri ceplerinde tırmanmamıştır. Bu olumsuzluklar sizi yıldırmasın. Hayatınızı güzelleştirmek için çalışmaya devam edin. Sizleri çok seviyorum. İyi bayramlar.
Merhaba gençler. Malum sebeplerden dolayı epeydir uzak kaldık. Gönül isterdi ki yüz yüze olalım, e, beraber derslerimizi yine okulumuzda işleyelim. Ancak bu durumu kendi lehimize çevirmemiz gerek. İnanın her şey insanın kafasında başlar. Ee, başarı, başarısızlık, mutluluk ya da mutsuzluk, galip gelme, mağlup olma, kazanmak ya da kaybetmek. İşte bu yüzden öncelikle kendimize güvenmeliyiz. Ee, bakın bütün büyük başarılar zamanında birer hayalden ibaretti. O yüzden hayal edin. İstediğiniz okulu kazandığınızı hayal edin. O okula kayıt yaptırmaya gittiğinizi hayal edin. Ee, biz size inanıyoruz, güveniyoruz. Şimdi sıra sizde. İyi bayramlar.
Çocuklar merhabalar. Öncelikle ailenizin ve sizin Ramazan bayramınızı kutluyorum. Maalesef Mart ayından beri olmamız gereken yerde, yani okullarımızda olamadık. Ee, ama hayat devam ediyor. Ee, önünüzde çok ciddi bir sınav var. Bundan sonraki eğitim hayatınıza e, bir şekilde yön verecek ciddi bir sınav. Ee, biz tabii ki çalışmalarımıza e, uzaktan eğitimle devam ettik, canlı derslerle devam ettik ve sınava kadar da devam edeceğiz. Daha önünüzde bir ayınız var. Ee, iyi değerlendirirseniz uzun bir süre. Ben matematik öğretmeniniz olarak sorumluluklarımın farkındayım. Yükümüz ağır ama biz güçlüyüz. Güçlü olmak zorundayız. Ee, ve gerçekten kazanmak istiyorsak savaşmak zorundayız. Ee, çocuklar, ben içinizdeki e, savaşçıları görmüştüm. Ee, ve herkes kendi savaşçısını açığa çıkarsın. Ee, Allah hepinizin yolunu açık etsin. Ee, görüşmek üzere.
Değerli öğrencilerim, bu ikinci dönem koronavirüsü nedeniyle sizlerle birlikte olamadık. Ve bunun hüznünü yaşıyorum açıkçası ve sizleri çok özledim. Önümüzde bir Ramazan bayramı var. Bir de sizler için çok önemli olan sınav var. Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Allah hayırlara vesile kılsın inşallah. Sınavda da başarılar diliyorum. Kendinize güvenin. İnşallah güzel günler sizi bekliyor. Ve sizlere kucak dolusu selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Her zaman görüşme imkanınız var. Görüşürüz inşallah.